Gezmek lazım memleketi, ilçe ilçe, bucak bucak, köy köy. Gezip görmek lazım, tanımak ve bilmek lazım. Özümüzü, sözümüzü, tarihimizi ve kültürümüzü unutmamak lazım. Biz köklü bir medeniyetin, çok zengin bir kültüre sahip mirasçılarıyız. Köklü medeniyetimizden bizlere miras bırakılan bu eşsiz toprakların üzerindeki bu zenginlikleri doyasıya yaşamak ve sahip çıkmak lazım. İşte bu topraklar desen desen, nakış nakış işleniyor Anadolu insanımızın ellerinde. Ekmeğe ve aşa dönüşüyor. Sinop'un Saraydüzü ilçesine bağlı tarihi köylerden biri olan Cumaköy'deyiz. İlçeye dokuz kilometre uzaklıkta bulunan Cumaköy'ün halkı tarım ve hayvancılıkla ve çeltik üretimiyle geçimlerini sağlıyorlar. Köyün içinde tarihi eski evlerin aralarında dolaşıyoruz. Tarihe şahittir bu evler. Eskiden hepsi cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle yankılanırdı. Ebelerimiz, dedelerimiz, analarımız, babalarımız ve çoluk çocuk hep birlikte huzurla yaşardık bu evlerde.
Bu güzel tarihi köyü gezerken köylülerden Kemal Şen amcamızla karşılaşıyoruz. Ve Kemal amca bize anlatsın bakalım kendini ve köyünü.
Vallahi ben bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu. Cuma köyünden Kemal Şen. Aşağı yukarı kırk yaşıma kadar buradaydım. Reçberlik yaptım. Ekin ektik, misir ektik, pancar ektik. Yani aklına ne gelirse kelemek ektik. Hepsini yaptık yani. Ondan sonra işte bin dokuz yüz şey, seksen sekizde İstanbul'a gittim. İstanbul'da işte on üç sene İ E T T otobüslerinde şoför olarak çalıştık. Oradan emekli oldum. Tekrar yine eski babamın, ecdadımın vatanına geriye döndük. Biz eskiden çocukluğumuzda mesela şöyle bir e, misal vereyim. Evimize bir misafir geldiği zaman biz o zamanları e, sekiz, on, daha fazlanı söylemiyorum. Yani o yaşlardayken misafir geldiği zaman hemen ayağa kalkardık böyle. Aynen namaza durar gibi ayağa kalkardık. Onun emrini beklerdik. Suyu mu isteyecek, yemek mi isteyecek, bir hizmet mi yapacak, ne yaparsa bunları beklerdik yani bizden istek olacak diyerekten. Şimdiki nesil sırt üstü yatıyor, affedersin. Bir de üstelik bacak bacak üstüne de atıyor. Gel keyfim gel. Lan oğlum kalk, senden büyükleri geldi. Şuraya otur veya yer ver derdiği zaman aman orada yer mi yok diyor. Aman orada yer mi yok diyor. Lan oğlum işte o seni <laughs> oradaki yeri o da görüyor. Sen bir hürmet et, bir kalk, bir davet et, buyur et. Yani bu hususla yani eski tadı mümkün değil. Bulunmaz. Bulamazsın da bulamazsın da. Bulunmaz. Eskiden e, bizim burada köy odası vardı. E, onu e, yıkıldı o. Muhakkak sağdan soldan bizim bu köye misafir gelirdi. Yani artık çeşitli e, misafir. Yani başka bir yerden gelir uğrar durar burada misafir kalır. Eskiden e, misafire çok bakardık. Her korucu vardı eskiden. Şimdi korucuyu kaldırdılar. Korucu vardı. Korucu nöbete tuta, e, uğrardı köyü.
Sırası gelen, o gelen misafire yemeğini, suyunu, ıvırını, zıvırını hepsini götürürdü. Ya zaten yatak, yorgan oradan mevcuttu. Orada misafir kalır, adam memnuniyetle geçer de giderdi. Ufak çocuklar hep hürmet ederlerdi. Odada, köy odasında eskiden yaşlı yaşlı adamlar vardı, böyle amcalar vardı. Onlar sohbet yaparlardı. Her gece, her akşam yani toplanırlardı. Sen bizim gibi adamla nereye varıp da onların içine oturuyorsun? Bizim yerimiz nereydi? Kapının ardı. Kapının ardında beklerdik. Orada, oradan bir iş buyuracaklar bize. Su getin veya şuraya odun getin, bilmem ne getin diyecekler diye onu beklerdik. Başka türlü varıp da orada oturmak mümkün değil. İki tane, üç tane hoca vardı. Bunlar birisi İdris Hoca derdik. Birisi de Şevki Hoca. Ben Şevki Hoca'da okudum. Hüseyin Hafız vardı. Hüseyin Hoca. O zamanın büyük hocalarından. Bunlar devamlı çocuk okudurlardı. Çocuk. Yani bizim gibi çocukları onunla okudurlardı. Fabrika gibi böyle çocuk okudu. Fabrika gibi. Hepsi aşağı yukarı. E bunlar gitti. Şimdi bir şey kalmadı yani.
Kemal amcamıza bu hoş sohbetinden dolayı teşekkür ederiz. Cumaköy'ün tarihini ise dernek başkanı Mehmet Uçar Bey'den dinliyoruz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Köyümüz özellikle e, çok eski bir köye, e, tarihe dayanıyor. Roma döneminden itibaren burada bir yerleşim olarak yapılmış. Roma döneminden sonra işte e, Bizanslılar gelmiş. Bizanslılardan sonra da yaklaşık Yıldırım Beyazıt dönemlerinde veya birinci Murat dönemlerinde de e, Türkler ve Müslümanlar yerleşik olarak yaşamaya başlamışlar. Köy tarihi e, en eski tarihlerden, yani Sinop, Boyabat ve Saraydüzü yöresinin en eski köylerinden bir tanesi. Bunu da nereden anlıyoruz? Özellikle camimizin yapım tarihi net olarak bilinmemekle birlikte rivayetler Yıldırım Beyazıt'a veya Kastamonu'daki e, Kastamonu beylerinden Kötürüm Beyazıt dönemine e, rastlamakta. O dönemde yapılmış. Aynı dönemde bu yörede birkaç tane cami yapılmış. Cumalık cami olarak. Bu camilerden bir tanesi ve en eskilerden de e, Cumaköy Camisi gelmekte.
Cumaköy e, dediğimiz gibi yerleşik olarak çok eski yerleşik. E, tabii ki tarihi bir köy. E, yörenin en belirgin köylerinden bir tanesi. bin dokuz yüz altmış yedi senesine kadar merkez köy olarak e, devam etmiş. Nasıl merkez köy dersek işte civarındaki Tabaklı Köyü, Kayalı Köy, Dimilon Köyü, Yukarı Köy, Söğütlü hepsi bu Cuma Köyü'ne bağlıymış. Hem muhtarlık olarak hem cami olarak hem okul olarak. Hatta altmış yedi senesine kadar muhtarlıklar ayrılana kadar bu saydığımız civar köylerdeki talebeler de ilkokulu bizim köyde okumuşlar. Daha sonra muhtarlıklar ayrıldıktan sonra her köyün işte okulu, camisi yapılmış ve o şekilde e, müstakil köy haline gelmiş. Köyümüzde e, tarım olarak e, eskiden bilinen geleneksel tarım e, yapılmaktaydı. Bunlar işte özellikle lahana, yani bizim tabirimizle, köy tabiriyle kelem dediğimiz lahana, pancar, mısır, fasulye ve, ve buğday yetiştirilirdi. Yaklaşık e, bu yedi sene önce falan Asarcık e, Barajı yapıldıktan sonra e, köyün tarımı değişti. Bu tarımda pirince dönüştürüldü barajla beraber. Şu anda köyümüzde genel itibariyle yüzde seksen tarım pirinç tarımı ekiliyor e, baraj vasıtasıyla. E, bunun dışında yine tabii e, halkımız, köylümüz kendilerinin e, yiyeceklerini, mısırını, fasulyesini, domatesini, patlıcanını, biberini kendi bağ ve bahçelerinde yetiştirmekteler. Tarihsel olarak dediğimiz gibi e, çok eski bir tarihe, çok eski bir yerleşime e, sahip. Bunu e, çekimlerini yaptınız. Camimizin e, özellikle en eski tarihi eser olarak camimiz var. Tabii camide e, daha sonra bir takım değişikliklere uğramış. Şöyle ki e, yetmişli yıllarda bir tadilat geçirmiş. Ondan önceki durum daha biraz daha farklıymış. Hatta caminin etrafında eski Osmanlı'dan kalma mezarlıklar vardı. O mezarlıklar kaldırılmış. Cami tadilat yapılmış. Ee, bunun dışında o, o zamanki gelenek ve görenekler çerçevesinde camiyle beraber bir de hamam yapılmış. Hemen e, şu anda oturduğumuz muhtarın evinin alt tarafında e, o hamam. Fakat ha, hamam tamamen harabe şekline dönüşmüş. E, kaçak kazılar yapılmış, yıkılmış. Şu anda hiçbir şekilde kullanılamaz ve içine girilemez durumda.
Mehmet Bey'e sohbetinden dolayı teşekkür ediyoruz ve köyü gezmeye devam edelim. Cumaköy eski tarihi bir köy olması münasebetiyle bu bölgelerin en eski tarihi camilerinden birine sahiptir. bin üç yüz seksenli yıllarda Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırıldığı söylenen camiye uğruyoruz. Ve Mehmet Bey bu cami hakkında bize rehberlik ediyor.
Evet, Cuma köyümüzün e, bu tarihi caminin etrafında yatan e, merhumlardan ve camimizin, köyümüzün eski imamlarından, en eskilerinden, tarihini çok fazla bilmemekle beraber Albayrak sülalesinden e, Ali Efendi ruhuna Fatiha diyelim. E, bundan daha sonraki e, mezar olan e, Kazmacı, gene Hatip sülalesinden Kazmacı Ali diye bir İmam Hatip var. Ondan sonra gelen de e, yine Ahmet Hoca diye birisi var. En son olarak da bin dokuz yüz altmış beş senesinde vefat eden yine Hatip sülalesinden e, İdris Hoca'nın mezarlığı burası da.
Tamamen ahşaptan kurulu bir yapıya sahip olan cami gerçekten bizleri kendine hayran bırakıyor. Ayrıca bu caminin çok önemli bir geleneği var. Gelin hep birlikte Cami İmam Hatibi Ahmet Karaca hocamıza kulak verelim. Bize hem camiyi tanıtsın hem de bu çok değerli geleneği anlatsın.
Selamünaleyküm. Ee, sizlere bu tarihi camimizdeki olan bu tesbih hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu e, tesbihimiz bin bir adet olmaktadır. Ee, bununla ilgili e, bu tesbihin tarihi de bu camimizden de daha önce olduğu rivayet edilmektedir. E, bu tesbihimiz bin bir adet. Ee, daha önce burada Halveti tarikatı olduğu söyleniyor. Bu camide bu tesbih Halveti tarikatı e, müritleri bunu e, bu tesbihi çektikleri belirli zamanlarda zikir olarak yaptıkları söyleniyor. İşte günümüzde de biz de o adet üzerine hala bu e, tesbihimizi Kadir gecelerinde e, La ilahe illallah zikrini e, cemaat burada bu camimizde halka oluşturup halkaya bütün gelenler halkaya oturup hatta cemaat Kadir gecesinde çok kalabalık olduğundan içli dışlı oturarak işte bu e, tesbihimizin şu kısmı başlangıç yeri, hatta burada da belli. Bu e, başlangıç kısmında imam başlangıç kısmından başlayarak işte Ta'lemu la ilahe illallah diye zikrini imam verir ve bu üç tur şeklinde dönerek camimizde Kadir gecelerinde bu tesbihi çekmekteyiz. Zikir olarak bunu devam ettiriyoruz. Az önce de sizlere bu tesbihimiz hakkında, zikir hakkında bilgi vermiştik. Şu anda da bunu görsel olarak sizlere göstermek istiyoruz. Ee, kıymetli dinleyicilerimiz. Bu işte tesbihimizi aynı az önce söylediğimiz gibi bu şekilde böyle halka şeklinde oluşturulup e, buraya oturarak, isterseniz oturup da göstersek daha uygun olur. He. Bu şekilde böyle halka oluşturulup halkaya içli dışlı işte cemaat sığmadığı için dışarıdan gelenler katılıp e, burada imamdan başlayarak e, işte La ilahe illallah zikrini böyle söyleyerek üç defa tur atıyoruz. Bunu e, Kadir gecelerinde hala bu uygulamayı, Kadir gecelerinde bu zikri işte bin aydan daha hayırlı olan Ramazan ayında, Ramazan e, Kadir gecesinde bu tesbihi, bu la ilahe illallah zikrini bu camimizde uygulamaktayız. Şu görünen yukarıdaki görmüş olduğumuz işte tavan kısmındaki çam ağaçları Yani hiçbir çivi kullanılmadan yapılmış. Bu büyük ağaçlara hiçbir çivi kullanılmadan, ustalık bir marifet hesabı, çivi kullanılmadan yapılmış. Şu sütunlarda hatta şöyle baktığımız zaman bayağı göz kamaştırıyor. Şu yukarıda e, görmüş olduğunuz iki tane deve kuşu yumurtası var. Görüyorsunuz. Yani bunu merak edip de sorarsanız ne işe yarıyor diye, bu da bayağı bir değerli bir şey. Osmanlı camilerinde kullanılan, hala kullanılan camilerimiz de var. Eski yapı camilerde. Ve şöyle düşündüğümüz zaman normalde bu cami ahşap. Yani ağaçtan böyle her yer e, örümcek bağlaması gerekiyor. Ama bu e, iki tane deve kuşu yumurtası bunların sayesinde burada fazla örümcek olmamaktadır. Yani örümceğin olmamasını önlüyor bunlar.
Ahmet hocamıza teşekkür ederek camiden ayrılıp köydeki çekimlerimize devam ediyoruz. Köyde gezerken sokak aralarından mis gibi yemek kokuları geliyor. Bizi kendine doğru karşı koyulmaz bir şekilde çeken bu nefis kokuların izini sürüp rehberimiz dernek başkanı Mehmet Bey ile birlikte köy hanımlarının maharetli elleriyle yaptıkları yöresel yiyecekleri bulduk. Bakalım Cuma köyünün değerli hanımları neler hazırlıyorlarmış.
Şu anda Cumaköy e, hanımlarımız ocak başında ekmek yapıyorlar. Köy ekmek ekmeği yapıyorlar. Ekmeklerimiz, yaptıkları ekmek e, çeşitli ekmeklerden ziyade patatesli ekmek herhalde şu anda sırada. Patatesli ekmeğin içerisinde işte soğan var, kıyma var, patates var. Bunu normal şekilde hamuru açtıktan sonra içine koyarak saçta pişiriyorlar. Patatesli ekmeğin dışında köyümüzde içi yağlı diye bir ekmeğimiz var. Bişi ekmeğimiz var. Ee, bir de saç ekmeği dediğimiz o büyük ekmek, yoka ekmek. Onun başka bir ismi daha vardı. Neydi? Heh, yazım ekmeği denilen bir ekmek ekmeğimiz daha var. Bu yazım ekmeği bu mevsimlerde pişirilir. Kış boyu e, ıslatılarak yenilir, kurutmak suretiyle aşağı yukarı bir metre boyunda yuvarlak yuvarlak yaparlar. Onu bekletirler, kış boyu ıslatarak yerler. Ekmeklerimizin dışında köyde hanımlar ne yemeklerimiz var? Meşhur olan keşkeğimiz var. Başka?
Sarma.
Sarmamız var. Başka?
Pekmezler yapılır.
Bilenler söylesin ekmek, yemek çeşitlerini.
İncir uyuşturması.
Ha, bak incir uyuşturması var. Mantımız var. Başka? Bildiğiniz?
Mak- makarna açarlar. Yani aynı bu ekmek yapar gibi işte e, yufkadan makarna e, açarlar. Dün gelseydiniz bizim evde e, tarhana açmıştık. Tarhana olayı var. Bunun dışında yine işte kışlık olarak e, salça yaparlar, pekmez yaparlar. Mesela daha önce pirinçten önce Cuma Köyü'nde çok fazla miktarda şeker pancarı üretilirdi. Bu şeker pancarı şu anda e, pirince döndü. Şeker pancarından pekmez yaparlar, ekşi yaparlar gibi bir takım yöresel e, ürünlerimiz mevcut.
Ablalarımızın ellerine sağlık. Harika, nefis yöresel lezzetleri tattırdılar bizlere. Teşekkür ederiz. Evet, bu tarihi köyün güzelliklerini görüntüledikten sonra köy muhtarımız Murat Özaslan Bey ile sohbet ediyoruz.
Sinop Saraydüzü Cuma Köyü Muhtarı Murat Özaslan. Ee, bir buçuk senedir köy muhtarı olarak seçildik. Üç sene önce İstanbul'dan geldim. Köyün sorunlarıyla, işleriyle mücadele edip duruyoruz. Köyümüz seksen doksan hanelik bir köy. Kışın kırk haneye düşüyor. Yazın seksen doksan hane gibi oluyor. Geneli dediği gibi başkanımızın da çeltikle, tarımla uğraşıyor. Hayvancılık sektörü biraz daha az. Bunlarla uğraşıyoruz. Köyümüzün eksikleri var. Onları gidermeye uğraşıyoruz. İmkanlarımızı el verdiği kadarıyla. Şu anda işte içme su kuyusuna falan güneş paneli koydurduk. Onunla ilgili su basma işini oradan yaptırıyoruz. Daha bayağı bir ihtiyacımız var. Köy konağımız yok. Ee, yani bir yemek verebileceğimiz, Ramazanlarda taziye evi olarak kullanabileceğimiz bir yerimiz yok. Bununla ilgili de şu anda girişimlerimizi yapıyoruz. İnşallah onları da çözeceğiz. Ee, genelde köy işi aynı devam ediyor. Yani hayvan sektörü, reçberin çilesi devam ediyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Eskiden daha mesela yirmi sene, yirmi beş sene, otuz sene önceleri daha şenlikti. Şu anda bütün emekliler köyde ağırlıklı kalan, yani genç nesil olarak on beş yirmi hane yok. Bu olmadığı zaman da tabii e, çalışma potansiyeli zayıf. Köyde bir angayra yapıyorsun, çoğu yaşlı olduğu için bulamıyorsun, insan bulamıyorsun çalıştırmaya. Kendi gücünle yapmaya kalkıyorsun. Bunlar sorunlarımız böyle devam ediyor. Tabii gençleştirme gibi de bir imkanımız yok. İstanbul, Ankara büyük şehir olduğu müddetçe ileriye gittikçe daha yaşlı dönem geliyor. Bu şekilde uğraşıyoruz. Başka da bir sıkıntımız yok.
Köyün tarihi yerleri demişken eski köy okuluna uğramadan olmazdı tabii. Muhtarımız Murat Bey ve başkanımız Mehmet Bey bu okulda okumuşlar. Onlarla birlikte okulu geziyoruz.
altmış yedi senesinde işte yedi yaşımdaydım ben. Hatta altı yaşımdaydım, yedi yaşıma girmeden. Ee, o zamanki öğretmen, şu anda ismi bile aklıma gelmedi. Büyük ihtimalle Hasan olabilir.
Kamil Hoca.
Kamil, Kamil Hoca olabilir, öğretmen olabilir.
Kamil Hoca olabilir.
İşte bizi sokakta görmüş. Ee, bir de Bayram Doğru e, diye bir arkadaş var. Onunla beraber annemize babamıza demiş bunları okula yazdıralım. Onlar da daha yaşı tutmuyor demiş ya, bu sene gelsinler okulu öğrensinler şeklinde. Bize kayıt yaptı fakat o sene de aslında e, çok fazla bir ders falan da görmeden birinci sınıfı geçirdiler. İkinci sınıfa geçtik. İkinci sınıfta da İstanbul'a gittik. İstanbul'da maalesef birinci sınıfa yeniden başladım ben.
Okulda bin dokuz yüz yetmiş yedide kayıt e, okula başladım. bin dokuz yüz seksen ikide mezun oldum. E, bayağı bir anılarımız geçti. Buralar daha bir düzgündü. Daha bir değişik e, yapısı vardı. Öğretmenlerim Hasan Kahya, Hava Kahya'ydı. Onun döneminde beş sene bu okulda zamanımız geçti. Ondan sonra e, İstanbul'a taşındık. bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'a gittim. üç sene önce de İstanbul'dan buraya dönüş yaptık. Şu anda köyde muhtarlık yapıyoruz. İşimize devam ediyoruz.
Evet, Cuma köyüne geldik, gördük, gezdik ve tanıdık. Artık şimdi ayrılmak vakti. Başta Muhtar Murat Bey ve Başkan Mehmet Bey olmak üzere tüm Cuma Köyü halkına misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederiz. Bu güzel köyden bizi izleyen herkese selamlar olsun.